Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size Astra J e, araca taban lambası yapmayı göstereceğim. Aslında ben buraya montajını yaptım da size nasıl yapıldığını göstermek amacıyla bir video çekmeye başladım. Şimdi bu elektriği, taban lambasının elektriğini şu konsolun içinde sigorta paneli şey toplama paneli var. Elektriği oradan aldım. Diğer tarafa da aynı şekilde ve açmışken o beynin, orada bir beyin var. Beynin üstünü de kapattım. Şurada bir mandal var. Şu. Şuna bastıp çektiğinizde gayet kolay bir şekilde çıkıyor. Şu. Şimdi önce diğer tarafı göstereyim ben size. Şu burada açmışken burayı, şurada bir beyin var. Bu beynin üstünde şu gördüğünüz borulardan bazen kaçak oluyor. Beynin üstünde zamanla damlıyor damlıyor ve beyni bozuyor. Astra'nın yeni kasalarında, daha doğrusu yeni modellerinde bu beynin üstünü kapatmışlar. Ben de açmışken hazır üstünü bir poşetle kapattım. Şimdi diğer taraftan çektiğim kabloyu buradan geçirdim. Şurada üstte buraya lambanın montajını yaptım. Elektriği diğer kısımdan aldım. Şimdi elektrik işini şu şekilde. Şu kırmızı, şimdi şu gri, şuradaki gri lamba e, tavan lambasının kablosu. Buraya e, ne yaptık? Artı ucu buraya bağladık. Ledin artı ucunu bu griye bağladık. Eksi ucunu da şaseyi de burada şu gördüğünüz siyah siyah kablonun, şuradaki kalın siyah kablonun olduğu yere eksi ucu bağladım. Ya şu kırmızıya aldanmayın. Ben onu kablo olmadığı için öyle yaptım. Bu kırmızı, yani şu siyah olan yer, şu ortadaki siyah e, eksi ucumuz, gri de artı ucumuz. Kabloyu böyle bağladım. İki tarafa da çektim led'i. Şimdi düğmeye basalım.
Düğmeye bastığınızda, otomatiğe aldığınızda, kapıları kapattığınızda ışık sönüyor. Kapıları açtığınızda da tekrar yanacak. Tekrar anlatayım. Şurada gri bir kablo var. Yalnız ben bunu yaparken bu kablonun üstüne cihaz tuttum, öyle yaptım. Ee, bu elektrikçilerin, otoelektrikçilerin kullandığı lamba. Tek ucunu buraya, tek ucunu da buraya eksiye bağladım. İçeride oturup lambanın yanıp sönmesini bekledim. Öyle yaptım. Yani şu kullanacağınız şuradaki gri kablo artı uç, şurası da eksi uç. Şimdi bunun da kapatması da basit. Şu şekilde. İlk başta şurayı şöyle oturtturuyoruz. Şöyle vurarak vurarak oturtturuyoruz. Bu kadar basit.